Merhabalar çocuklar. Yine beraberiz, birlikteyiz, ekranlar başındayız. Evet, hazır mıyız? Beni dinlemeye hazır mısınız? İyi o zaman, hadi başlayalım. Yaşlı Adamın Ağacı. Bu bir değerlendirme metni. Bunun da aşağıda soruları var. Çok dikkatli beni dinlerseniz ondan sonra soruları cevap verebilirsiniz. Hazırız. Hadi bakalım. Yaşlı Adamın Ağacı. Yaşlı adam bir bahar günü gözlüğünü takmış, evinin bahçesinde torunuyla birlikte meyve fidanı dikiyormuş. Büyük bir sabırla toprağı fidanın dibine koyuyormuş. Arada bir arka cebindeki mendili çıkarıp gözlüğünün camını siliyor, torununa gülümsüyormuş. Onun ilerlemiş yaşına rağmen fidan dikmekte olduğunu gören komşuları, "Amca, yaşın hayli ilerlemiş. Sen bu fidanların büyüdüğünü, meyve verdiğini göremeyebilirsin. Neden kendini bu kadar yoruyorsun?" demişler. Yaşlı adam, "Bizden öncekiler bu ağaçları dikmiş. Meyvesini biz yiyoruz. Biz de dikelim. Bizden sonra gelenler diktiğimiz ağacın meyvesini yesinler" demiş. Evet, metin değerlendirme. Bu metne göre soruları cevaplandıracağız. Bir kez daha okuyorum. Lütfen dikkatlice dinleyin beni, olur mu? Yaşlı Adamın Ağacı. Yaşlı adam bir bahar günü gözlüğünü takmış, evinin bahçesinde torunuyla birlikte meyve fidanı dikiyormuş. Büyük bir sabırla toprağı fidanın dibine koyuyormuş. Arada bir arka cebindeki mendili çıkarıp gözlüğünün camını siliyor, torununa gülümsüyormuş. Onun ilerlemiş yaşına rağmen fidan dikmekte olduğunu gören komşuları, "Amca, yaşın hayli ilerlemiş. Sen bu fidanların büyüdüğünü, meyve verdiğini göremeyebilirsin. Neden kendini bu kadar yoruyorsun?" demişler. Yaşlı adam, "Bizden öncekiler bu ağaçları dikmiş. Meyvesini biz yiyoruz. Biz de dikelim, bizden sonra gelenler diktiğimiz ağacın meyvesini yesinler" demiş. Evet, ağaç dikmek çok önemli çocuklar. Diyelim ki bir erik yediniz. Hemen toprağa gömün onu. Bir kiraz yediniz, çekirdeklerini toprağa gömün çocuklar. Şeftali mesela, şu an şeftali mevsimi, kayısı mevsimi, ne yediyseniz evinizin dibindeki toprağa gömün. Ağaç çok önemli. En önemli etken, bir kere meyvesi de çok önemli tabii ki, vitamin kaynağı, depo bizim için. Diğer anlamdaki en büyük katkıları ağacın bize oksijen sağlıyorlar. Bizim yaşamamız için ağaçlar bize oksijen sağlıyor. Onları mutlaka yeşertmemiz lazım, sulamamız lazım. Ölen ağaçların yerine mutlaka yeni fidanların dikilmesi gerekiyor. Hatta çok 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 fidan dikilirse Dünyada kuraklık ve çevre kirliliği olmaz, biliyor musunuz? Onun için hepimize çok büyük görevler düşüyor. Lütfen ağaç dikmek için bilinçli olmaya çalışalım. Şimdi sorulara bakalım. Hadi bakalım. Evet. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplandırıyoruz. Şöyle baktım. Bu soruları ben cevaplandırmayacağım. Siz ödev olarak cevaplandıracaksınız. Üzerine de yapabilirsiniz. Defterinize de olabilir. Ben deftere yazayım. Başka yapmak istemeyen varsa onlar üzerine de yapabilir. Telefonun üstüne. Deftere. Tamam. Evet. Birinci soru çok net bir şekilde çıkmış. Yaşlı adam ne dikiyormuş? Yaşlı adam ne dikiyor? Meyve fidanı dikiyormuş. Evet, diğerlerini ben okumayacağım. Hemen arka sayfayı çevireceğim. Arka sayfadaki etkinliğimize bir bakacağız. Tamam mı? Diğerlerinin hepsini siz yapıyorsunuz. Haydi bakalım. Burada bir soru var. 7. soruda görsel olarak bunu televizyondan takip ederek bakabilirsiniz. Telefonlarınızdan takip ederek bakabilirsiniz. Yaşlı adamın diktiği fidan büyüdüğünde aşağıdaki ağaçlardan hangisi olamaz? Yaşlı adam meyve fidanı dikiyordu. Bu portakal ağacı sanırım, turuncu turuncu rengi. Meyve ağacı olduğu için bu olur. Bunu dikmiyor. Bu da elma ağacı, kırmızı kırmızı ama bir çam ağacı yaşlı adam dikmiyor. Meyve ağacı dikiyor. O nedenle cevap çam ağacı. Hemen buna işaret koyalım. Sonra 8. soruda ben mi işaretleyeyim? Tamam o zaman. Hadi kafanız karışmasın. Hadi bakalım. 8. soruda metinde geçen aşağıdaki sözcüklerin zıt anlamlılarını yazınız. Şimdi metinde geçen zıt anlamlar. Yaşlı. Yaşlının zıttı nedir çocuklar? Yaşlı. Yaşlı amca, değil mi? Yaşlı bir amca var. Zıt anlamlısı. Zıt anlamlısı. Evet, duyuyorum sizi. Hadi. Aferin. Genç. Zıt anlamlısı genç. Nasıl güzel durdu mu? Bu kalemle yazmayayım mı? Diğer kalemle mi yazayım? Hadi bakalım o zaman diğer kalemle yazayım. Genç üzerinden yazayım o zaman. Bunun da ucu çatallandı.
Güzel yazmıyor. Şimdi geldim büyüğe. Büyük. Büyük. Büyük bir çanta, büyük bir elma. Zıttı ne? Zıt. Büyüğün yerine ne dersiniz? Hı? Örneğin bazen kardeşler arasında kavga olur. Ah senle Adem bir kavga yapın, biz de buradan duyalım. Elmanın büyüğünü ben yiyeceğim, küçüğünü sen ye. Değil mi? Ahsen bunu söyler bazen. Söyler misin Ahsen? Söylemezsin, söylemezsin. Biz sadece zıt anlamlıyı daha güzel pekiştirelim diye söyledik. Aferin sana. Sen her zaman paylaşırsın eşyalarını, yiyeceklerini. Kuzum benim. Büyük. Büyüğün zıttı küçük. Büyük elma, küçük elma. Evet. Arka. Arka. Bazen arkadaki tabağı bana ver der anneniz hani mutfaktayken, değil mi? Veya kitaplarım nerede? Arka odada. Arka. Arkam. Sırtın tarafı olabilir. İyi. Arka o tarafsa arkanın zıttı ön. Arkanın zıttı ön. Evet. Önceden bak bununla ilgili bir fikir geldi aklıma. İnşallah aklınızda kalır çocuklar. Arka deyince ninelerimiz çocuklarını tabii puset olmadığı için sırtlarında taşırlardı. Torunlarını olsun işte veya annelerimiz sırtlarına bağlayarak arkalarına derlerdi, arkası. Şimdi yeni pusetler gibi böyle ana kucağı gibi bir şey çıkmış, puset demeyeyim. Ana kucağı ama önde duruyor çocuklar. Arkada önceden ninelerimiz yaptığı bağlama şekliydi. Çocuklar arka sırta bağlanırdı. Şimdi öne bebekler ana kucağında taşınıyor. Arka ve ön. Başka arka ve ön ne diyebiliriz? Kitabın arkası ve önü. Ön yaprakta kitap hakkında bilgi verilir, değil mi? Örneğin şu kitap. Hemen şöyle bakalım. Bakın. Burada ön sayfası, kitabın ön sayfası. Arka sayfasında da farklı şeyler var. Bakın. Ön sayfası daha belirgin. Evet, arka ve ön çevirdiğimiz zaman. Alt. Alt komşu, üst komşu. Değil mi? Alt, üst. Bardağın altı, bardağın üstü. Masanın altına çok girip saklambaç oynuyordunuz. Unuttunuz mu?
Masanın altı, masanın üstü. Aferin size. Bak çok güzel öğreniyorsunuz bunları da. Şimdi geldik yaşlıya. Yaşlı amca soru soruyor bakalım. Bunların eş anlamlarını soruyor. Biz eş anlamlarına geçmedik. Onun için bunu cevaplamayalım. Niye ki? Cevaplayalım mı? Zaten çok basitmiş. Hadi bakalım o zaman cevaplayalım. İsteksizden geldi. Ben bir şey demedim. Hadi bakalım o zaman. Yaşlı. Önce eş anlamlı ne demek bunu bir anlatayım. Küçücük bir şekilde anlatacağım. Küçücük bir şekilde eş anlamlısı demek aynı anlama gelecek. Yani eşit anlam. Ama kelimeler çok farklı olacak. Şimdi yaşlı. Yaşlının aynı anlama gelen diğer kelimesi ne? İhtiyar. İhtiyar amca. Bakın. Zıttı ne? Zıttı da ne oluyordu? Genç oluyordu. Bak zıttı tamamen zıt. Zıt anlamlısına oturdu. Tamamen anlayabiliyorsunuz. Ama eş anlamlı da mutlaka anlam aynı olacak çocuklar. Yaşlı ve ihtiyar. Yaşlı da yaşlı, ihtiyar ihtiyar. İkisi de aynı anlam. Arka, sırtım, önüm, ön tarafım, masanın altı, masanın altı da üstü, üst. Bu çok farklı, birbirinden zıt. Ama burada yaşlı amca, ihtiyar amca. İkisi de aynı. Yani eş anlamlı. Büyük, büyük, kocaman veya kocaman. Büyük, büyük. Tamam, kocaman. Cevap. Büyüğe bazen iri de denir. Kocaman, iri hep aynı anlama geliyor. Evet. Cevap. Bu soruyu cevaplayalım. Bu soruyu yanıtlayalım. Yanıt. Yine aynı anlam. Cevap. Ama zıttı dersem bu soruyu cevaplandırdım mı soru cevap olur. Zıttı soru. Soru sordum, cevaplıyorum, cevap alıyorum. Ama burada cevap, yanıt. İkisi de eş anlamlı. Bahar, bahar, ilkbahar, sonbahar. Baharın eş anlamlısı güz diye geçiyor burada. Güz. Güz hiç unutmayalım. Çok kullanmayız. Babaannelerimiz, ninelerimiz, dedelerimiz kullanır. Güz kelimesini çok kullanmayız şu an. Yani Arap bir Türkçe olduğu için eski Türkçeyi çok kullanmıyoruz. Bazen gerçekten ninelerimizin kullandığı bazı kelimeler var ki "Aa, ne dedi ninem anlamadım" diye söyleyebiliyoruz. Evet, şimdi aslında eş anlamlı kelimeye geçmek istemiyordum ama şurada 4 tane olduğu için bu nedenle geçtim. Alttaki soru tamamıyla farklı bir soru. Şimdi bu kadar anlatmak istediğim.
Bu dersi çok iyi tekrar ediyorsunuz. Şuradaki soruları defterinize yapıyorsunuz. Tamam. Sorular deftere. Ama yaşlı adamın ağacını birkaç defa dinlemeniz gerekiyor. Haydi bakalım, öpüldünüz. Hoşça kalın.